Yazılımımızı tamamladığımızda yazılımımız içerisinde kullandığımız bir takım arka plan sesleri, buton sesleri, ikon sesleri, bunların dışında fontlar, harici olarak kullandığımız, her Windows'ta bulunmayan, internet sitelerinden bulduğumuz gözümüze hoş gelen fontlar olabilir. Hani bunları kullanmış olabiliriz. Tabii PowerPoint'te şöyle bir problem var. Bazen eğer o fontlar veya o sesler bu bilgisayarda var ise ve başka bir bilgisayarda bu dosyayı açmaya çalıştığınızda o bilgisayarda bu ses dosyaları ve bu fontlar bulunmadığında bu PowerPoint dosyası içerisindeki sesler, o fontlar tam olarak istendiği şekilde görüntülenemeyebiliyor. Ondan dolayı dosyamızı kaydederken sıradan alıştığımız buradaki kaydet seçeneğiyle değil de veya buradan kaydet seçeneğiyle değil, bunu paketle gönder şeklinde paketlememiz lazım, kaydetmemiz lazım ki hepsini harici olarak kullanılan bütün dosyaları içerisinde barındırsın. Ben şimdi bu dosyam üzerinde bir örnekle bunu size göstermeye çalışacağım. Bu dosyada ben Geçko Personel adında bir font kullandım. Bu başka bilgisayarlarda yok, mevcut değil. Ve bir tane de ses dosyası ekledim. Bu ses dosyası ile beraber <clears throat> bu fontu paketim içerisinde kaydetmek istiyorum. Bunu yapabilmek için dosya menüsünden dışarı aktar seçeneğini seçiyorum. Burada sunuyu CD için paketle seçeneği var. Bunu seçiyorum. CD paketi seçeneğini seçiyorum. Ve açılan bölümde burada klasörünüze bir isim veriyorsunuz. İsterseniz kendi isminizi verebilirsiniz. Bunu klasöre kopyala diyorum. Bir de CD'ye kopyala seçeneği var ama CD'ye yazdırmayacağım için direkt klasör kaydedebiliyorum bu bütün dosyalarımı. Klasöre kopyala seçeneğine bastım. Klasör adı Gürkay Birinci, konum olarak da Documents yani belgelerim klasörünü gösteriyor. Ben buradan masaüstünü seçiyorum ve seç diyerek işlemimi tamamlıyorum. Tamam butonuna bastığımda bana bir uyarı gelecektir. Tüm bağlantılı dosyaları paketlemeyi seçtiniz. Bu nedenle PowerPoint bağlantılı dosyaları bilgisayarınıza kopyalayacak diyor. Yani bağlantılı dosyalardan kastı harici olarak kullandığınız sesler, videolar, font dosyaları ya da onun gibi benzer başka belgeler olabilir. Biz buna evet seçeneğini seçiyoruz. Ve bir paket oluşturuldu. Şimdi bu paketi görelim.
Gürkay Birinci adında bir klasör oluşturulduğunu görüyoruz. Bu klasörün içerisinde paketle gönder PPT dosyamız mevcut. Burada da harici kullanılan başka dosyalar var. Fakat bu dosyanın boyutuna bakalım. Paketle gönder 1.323 kilobayt olmuş. Benim orijinal dosyamın boyutuna baktığımda ise üzerine geldiğimde 650 kilobayt. Yani normal kaydetme seçeneğiyle kaydettiğimde 650 kilobayt. Ses dosyasına baktığımda bu da 600 kilobayt, yani yaklaşık 1250 falan oluyor. İşte üzerine de font dosyasını vesaire ekleyince demek ki 1323 kilobayt falan oluyor. Yani bunların hepsinin bu PPT dosyası içerisinde yerleştirildiğini görüyorum. Ve artık bu klasörü başka bir bilgisayara taşıdığınızda ve buradan dosyanızı açtığınızda içerisindeki seslerin ve fontların düzgün bir şekilde, sorunsuz bir şekilde çalışacağını göreceksiniz.